Arkadaşlar hayırlı akşamlar, hayırlı günleriniz olsun. En güzel sizlerin, e, sizlerin olsun. En güzel gün sizlerin olsun. Öncelikle S P K'nın yasal uyarısını her zamanki gibi bir açalım. Yani S P K bizlere diyor ki burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yani diyor ki bu nedenle burada yer alan bilgilerle, bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Yani al, sat, tut tavsiyesi değildir. Sadece teknikte, temelinde, grafiğinde al veren, güzel gözüken hisseleri ben sizi değerli kardeşlerime izah etmeye çalıştım ve onları sizlere yani fazla zamanınızı almadan size hemen anlatacağım. Benim kanalıma abone olan arkadaşlarımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Sosyal medyada e, ve altın üye olan arkadaşlarımız bir WhatsApp grubunda topluyoruz ve oradan portföylerini değerlendiriyoruz. Hisselerine bakıyorum. Herhangi bir ücret, herhangi bir problem, herhangi bir şey yoktur. Yani bir Telegram grubu gibi, bir tweet gibi öyle bir şey değildir. Orada e, sadece ben grafik paylaşırım. Arkadaşlarımızın hissesine bakıyorum. O kadardır. Kesinlikle herhangi bir ücret, herhangi bir komisyon asla ve asla yoktur. Sadece YouTube kanalımdan sosyal medya ve altın üyeli olmak yeterlidir. Bunu söyledikten sonra hemen e, sizlere bu hisseleri paylaşıyorum. Yarın bu hisseleri de grubumuza atıp destek ve direnç noktalarını tekrar tekrar yazıp orada paylaşımlar, gün içinde sohbetlerimiz oluyor. Evet, ilk hissemize hemen geçiyorum. Lafı fazla uzatmaya gerek yok arkadaş. İlk hissemiz, geçenlerde sizlere iki hafta önce hemen bu, burada hazır varken söyleyeyim. Halk G Y O ve Emlak Konut'u sevdi, Emlak Konut G Y O'yu sevdiğimi, bunların haftalıkta güzel gözüktüğünü, önümüzdeki haftalarda bu G Y O'larda bir hareket olacağını söylemiştim. Fakat bunlarda bir yükseliş oldu. Bu üst direnç noktasına geldi. Buradan bir düzeltme olur. Eğer Halk G Y O da iki altmış dokuz iki yetmiş seviyelerine gelirse alım fırsatı olacağını teknik olarak onu göstermektedir. Bunu hemen söyleyerek bu hissemiz değil. Bu sadece hazır buradayken söyledim. Teknik olarak da güçlü al veriyor Halk Bankası. Onu da özellikle size söyleyeyim. İlk hissemiz Tukaş. Haftalıkta bizim beğendiğimiz, takip etmemiz gereken hisselerin başında birinci, yani yani illa bu birinci en iyisi bu, öbürü kötü değil. Yani sıraya göre öyle yazdım. Artık isteyen istediğini alır, istediğini satar. Nereden alır ne ona ben karışmam. Ama kademeli olarak alırsanız hemen açılır açılmaz yüzde iki üç yaptığı zaman değil de böyle kademeli olarak aşağılara doğru e, nötr ver artık. Karar sizin, çünkü pozitif açma ihtimali biraz yüksek duruyor. Endeksimizin bu bir tepki yükselişi geleceğini bekliyorum önümüzdeki haftada. Yani bin dokuz yüz altmış beş seviyesinin üzerinde kaldığı müddetçe asla endekste de herhangi bir problem yok. Evet.
Tukaş'ımız arkadaşlar sekiz yirmi altı seviyesinde bir direnç noktası vardı. sekiz yirmi altı seviyesinin üzerinde kapanış yaparak haftayı güzel kapattı. Teknik olarak baktığımız zaman gerçekten al vermekte ve karında çok güzel bir artış olup yüz yirmi yedi milyona tekamül etmektedir. yirmi iki günlük ortalaması sekiz sıfır dokuz seviyesinden geçiyor Tukaş'ın. Ben Tukaş'ı e, teknik olarak beğeniyorum ve her aldığımız hisseye mutlaka ve mutlaka stop noktası koymadan hiçbir işlem yapmıyoruz. Uzun vadeli değil, bu anlattıklarım kısa vadeli düşünenler için geçerlidir. Ha, isteyen uzun vadeli düşünür, o ayrı. Tukaş'ın defter değeri üç, F K'sı yirmi bir olduğu için biraz riskli ve biraz pahalı gözükmektedir. Grafik güzel ama fiyat olarak biraz F K'sı pahalı. Bunu söyledikten sonra hemen ikinci hissemizi size izah ediyorum. Zoren. Arkadaşlar Zoren gerçekten güçlü bir firma, zararda olan bir firma ama ben bilançosunun zarar, yani çok zarardan yavaş yavaş zararını bak burada grafikte gözüküyor, tekniğinde gözüküyor. Teknik olarak al veriyor ve artık zararını yavaş yavaş azaltan bir firma pozisyonuna geçti. Onun için ben bu haftalarda da e, uzun vadede düşünebilir, kısa vadede düşünebilirsiniz. Zorlu Enerji'de bir hareket bekliyorum. Destek noktası nere derseniz bir yetmiş iki stop noktamızdır. Desteğe bir yetmiş dört, bir yetmiş beş, desteğini kırarsa bir yetmiş iki seviyesine kadar gelir ve orası bizim için bir stop noktasıdır. Bunu belirteyim. Direnç noktası şu anda anlık olarak bir seksen bir seviyesini gösteriyor. bir seksen bir seviyesini aşarsa bir seksen dörtte bir direnç noktası var. bir seksen dördün üzerinde bir doksan dört, bir doksan dördün üzerine aşarsa iki binin üzerine atarak artık rallinin başlayacağını bizlere anlatmaktadır. Ee, onu da söyleyeyim. Hemen üçüncü hissemizi sizlere anlatıyorum. Öz G Y O, Özderici Gayrimenkul. Özderici Gayrimenkul'e de çalıştım. Bu videoyu çekmeden önce şöyle baktığımda gayet güzel, herhangi bir problemi yok. Teknik olarak bizlere güçlü al sinyali vermektedir. Ortalaması bir altmış sekizden geçiyor. Şu anda ortalamanın yirmi iki günlük ortalamanın üzerinde, yani bir yetmiş üç seviyesinden geçmektedir. Öz G Y O'nun F K'sı on dört, defter değeri bir lira. Defter değeri çok ucuz. F K'sı az da olsa biraz pahalı. Fakat beklenebilir mi? Biraz bekleyip bir altmış altmış beş seviyelerine geldiği zaman değerlendirirse daha uygun sonuçlar doğurabilir. Üst direnç noktası nere derseniz, üst direnç noktası arkadaşlar şu anda baktığımız zaman neresi gözüküyor? Hemen bakalım. Şöyle büyüteyim. Belki cep telefonundan bakıyorsunuz. Sizler de görün arkadaşlar. bir yetmiş altı seviyesi, yani burası bizim için artık bir direnç e, gözükmekte. bir yetmiş altının üzeri şu anda bir yetmiş üç, bir yetmiş altının üzerine atar, üstüne atarsa ondan sonra gideceği yer bir seksen dört, yani en yüksek görmüş olduğu yerdir. bir seksen dördün üzerindeki kapanışlar iki yirmi, iki otuz, otuz iki seviyelerine kadar bir hareket yapabilir. Artık karar tamamen size aittir. Alttaki stop noktamız nere derseniz, Özge Y için bizim stop noktaki stop noktamız bir altmış beş seviyesi bizim stop noktamız. Orasını ben biraz tehlikeli görüyorum. Fakat bir yetmiş bana çok uzak, ben çok zarar ederim diyorsan bir altmış dokuz senin stop noktandır. Haberin olsun kardeşim. Özge Y O'dan sonraki hissemiz nedir? Aydem. Aydem'e şöyle bayağı bir inceledim, bayağı bir düşündüm. Enerji sektörü içerisinde çok ucuz kalmış, gerçekten gitmeyen, ben her zaman söylemiştim iki bin yirmi iki yılının enerji sektörü olacağını söylemiştim. Daha önceden nerelerden nerelerden gelmiş, dokuz seksen beşlerden şöyle baktığımız zaman gerçekten bir geri çekilme olmuş. Artık bunda da bir zamanının geldiğini düşünüyorum. Ee, teknik olarak gerçekten Aydem çok güçlü al sinyali üretmektedir. Bunu takip edersek bizim için faydalı olacağını düşünüyorum. Yani e, şöyle baktığımız zaman ben Aydem'i e, ne yapayım, stop noktam ve direnç noktam nere diye sorarsanız Aydem kaçtan kapatmış? yedi sıfır yedi seviyesinden kapatmış. Bizim için önemli olan se-, e, seviye neydi? altı doksan dokuz bizim için üst direnç noktası idi. altı doksan dokuz seviyesini aşar aşmaz yedi sıfır yediye kadar geldi. Şu anda yedi on beşte bir direnç seviyesi var. Eğer yedi on beşin üzerine atarsa yedi yirmi sekizlere kadar bir hareket edecek kısa vadede. Stop noktamız nere derseniz size onu izah edeyim. yedi yetmiş yedi Aydem için stop noktasıdır. Bunu da size söyledikten sonra arkadaşlar hemen ikinci, e, so, ikinci hisseme, ondan sonraki hisseme geçiyorum. Info. Zamanım az kaldı. on dakikadan fazla çekmeyeceğim diye kendi kendime söylemiştim. Hemen kısa geçiyorum. Teknik olarak çok güzel. Karı çok güzel. Teknik olarak al veriyor. Gayet güzel. Hiçbir problem yok. beş kırk bir yirmi iki günlük ortalaması onun üzerinde kapattı. Ben bir altı yirmiye kadar bir hareket bekliyorum bunda. Ee, Info'nun stop noktası da beş yirmi birdir. Ondan sonraki hissemiz Kervan Gıda.
Arkadaşlar Kervan Gıda'yı işlerinde de gerçekten beğendim. Teknik olarak çok güzel, güçlü al sinyali veriyor. Karı gayet güzel, herhangi bir problem yok. Bu hisseyi de takip ediyoruz. Stop noktası on iki yirmi beş seviyesi de stop noktasıdır. Bu kadar arkadaşlar. Fazla lafı uzatmaya, dolandırmaya, zamanınızı almaya gerek yok. Bu hisseleri söyledik. Tukaş, Zoren, Özge, Aydem, Info ve Kervan Gıda. Bu hafta bunları takip ediyoruz. Stop noktalarını koymadan hiçbir işlem yapmayın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.